Turgut Özal ülkeye Japon eğitim uzmanları getirtir ve eğitim sistemini inceletir. Uzmanlar raporlarını sunmuş ve sonuç olarak şunu söylemişlerdi: Sizin eğitim sisteminizde milli ruh yok. Biz Japonya'da okula başlayacak çocuklarımıza milli ruh şoklaması yaparız. Onları önce toplu halde hızlı trenlere bindirir, dev fabrikalarımızı, teknoloji merkezlerimizi gezdirir, ülkemizin gücünü gösteririz. Sonra da Hiroşima ve Nagasaki'ye götürür. Orada atom bombası atılan ve yıllardır ot dahi bitmeyen alanları gösterir ve onlara deriz ki eğer çalışmaz, bilinçlenmez ve gayret göstermezseniz sonunuz işte böyle olur. Bürokratlardan biri atılır ama bizim Hiroşima'mız yok ki. Japon uzmanın cevabı tokat gibidir. Sizin Çanakkale'niz 10 Hiroşima eder.